Efendim yarın bir erken genel seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
Şu an için herhangi bir karar veremiyorum ama yarın bir seçim olsa şu anki iktidara ver- vereceğimi söyleyemem.
Yarın diyoruz ama.
Çünkü
Tamam, peki kime vereceğini söyleyebilir misin?
yeni partilerden biraz bildiklerim var.
Babacan'ın var, Davutoğlu'nun var. Ali Babacan'ın mı?
Ali Babacan'ı düşünmüyorum, hayır. Ee, Büyük Birlik Partisi'ni, Yeniden Refah Partisi olabilir mesela.
Yeni, evet, yeni kurulu Erbakan'ın oğlu. Yeni Refah Partisi.
Erbakan'ın oğlu, Necmettin Erbakan'ın oğlu e, Fatih Erbakan'ı düşünebilirim. Ona verebilirim.
Neden efendim Fatih Erbakan?
Ee, çünkü babasını tanıyorduk daha öncesinden. Bizim büyüklerimizden de merhum, Allah rahmet eylesin. Bize de söylenenlerden.
Emeklilere yüzde yüz zam yaptı.
Evet.
İşçiye vesaire.
Verdikleri şeylerden de haberim var. Kendisini biraz yakından da takip edebiliyorum. Geçenlerde de e, Sinan Erdem Spor Salonu'nda büyük bir miting yaptılar. Takip ediyorum onu. Beğeniyorum kendisine, e, oyumu verebilirim.
O zaman Yeniden Refah Partisi bir oyu kazandı diyelim.
Evet, öyle diyebiliriz.
Diğer soru efendim. Maliye ve Hazine Bakanı Berat Albayrak istifa etti. Neden istifa etmiş olabilir?
Ee, şu anki ekonomik tabloya bakacak olursak zaten ekonomimiz o kadar iyi bir durumda değil. Ee, bunu gençler olarak da görebiliyoruz. Çalışıyoruz fakat e, ekonomimizin durumunu e, çok da iyi, parlak bir şekilde göremiyoruz. E, Albayrak'ın istifasından sonra nedenini bilmiyorum ama e, dolarda falan altında bayağı bir düşüş oldu.
Bugün tekrar çıkmış ama.
E, Bugün tekrar çıkmış ama e, düzeleceğini umut ediyorum. Bence e, yanlış bir karardı. Ailesinin birisinden e, bakan olması. Benim görüşüm bu.
Baştan yanlış diyorsunuz.
E, baştan yanlış, evet.
Peki efendim, siyasi bir partiye oy verirken en çok dikkat ettiğiniz özellik ne? Şu an benim gibi Sayın Fatih Erbakan karşınızda olsaydı ne sorardınız veya ne isterdiniz?
E, şeffaf olmasını isterdik. Yani milletinin yanında olsun. E, gizli saklı iş yapmasın.
Gizli saklı iş yapmaz.
E, bize hani ne iş yapıyorsa milletin de bunun haberi olsun. Milletini düşünsün.
Yapalım yapmayalım diye sorsun vatandaşa diyorsunuz.
Tabii tabii. Yani yaptığını bizim gözümüze tabiri caizse soksun ki biz görelim hani ne iş yapıyor. Yani çünkü arka planda dönen işlerden hiçbirinden haberimiz olmadığı için e, biz de biraz hani toplum olarak oy verdiğimiz zaman kime oy verdiğimizi bilelim yani. Onun.
Peki efendim, Fatih Erbakan şu an karşında olsaydı ne sorardın, ne isterdin?
Ha, gençlere yönelik çalışmaların olmasını isterdim. Mesela ben üniversite e, okudum. Üniversite şu an K Y K borcum var. Hala ödenmemiş. on milyara yakın bir borcum var. Hatta on buçuk milyara yakın borcum var.
Ne kadar süre sonra istiyorlar? İşe başlamasına istiyorlar mı yine onu?
E, hemen işe başladıktan sonra sigortan başladığı andan itibaren e, Devlet Bankası'ndan hemen e, onun yatırılmasını kesiyorlar zaten. Kesinti olarak veriyorlar maaşını. Ve bu borçların silinmesini isterdim. Gençlere biraz daha yardım ederse, çünkü dolarlar falan çok yukarıda, ekonomimizin bozulduğu için şu an mesela evlenmek istesem annem sürekli <laughs> bana evlen diyor ama bu ekonomi bozukluğundan evlenemiyoruz.
Ev kirası, masraf.
Bu yüzden ev kirası, çalışma, mesela bir iş yerine girdiğiniz zaman da istediğiniz fiyatı vermiyorlar yani şu an hayat zor.
Hayat zor.
Hayat şart.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
İyi günler.